Ne işe yaradığını biraz daha anlamış olacağız. Çünkü tevhidi anladığımızda hayatımız tümden değişmiş olacak. Biz zannediyoruz ki Azrail aleyhisselam can alıyor. Hayır. Ölüm meleği can alamaz. Onun görevi farklı. İşte bunu bugün anladığımızda anlayacağız ki Allah hiç kimsenin eline bir şey vermemiş ya. Senin eşinin eline de bir şey vermemiş, çocuğun eline de bir şey vermemiş, ağacın eline de bir şey vermemiş, güneşin eline de bir şey vermemiş. Vermemiş ya. Meleklerin eline de bir şey vermemiş. Bizzat kendisi yapıyor. Ama onların farklı görevleri var. Şimdi onlara geçelim. Selamünaleyküm. Tevhid dersimizin ikinci bölümündeyiz. Böyle devam edeceğiz. Mesnevi Nuriye Lem'alar kısmı var. Oradan okuyoruz. Daha giriş kısmındayız. İlk dersimizde anlamıştık ki her şeyin sahibi Allah. Ama Allah sebeplerle iş görüyordu. Bu ikinci dersimizde de sebeplerin ne işe yaradığını biraz daha anlamış olacağız. Çünkü tevhidi anladığımızda hayatımız tümden değişmiş olacak. Yani ben şunu söylüyorum. Azrail aleyhisselam can alamaz. Mikail aleyhisselam doğa olaylarını, yağmurun yağdırılma hadisesini, bitkilerin yeşertilme hadisesini yapamaz. Cibril aleyhisselam mesajı ulaştıramaz. İsrafil aleyhisselam sura üfledi diye kıyamet kopamaz. Onlar Allah'ın ortağı değiller. Allah bu noktalarda aciz ve zayıf değil. Aciz ve zayıf olmadığından onlara ihtiyacı yok. Ama onlar var. Niye var? Onu anlamaya çalışacağız. Bakın, İbrahim aleyhisselam biliyorsunuz bir peygamber. İşte Nemrut onu ateşe atacak. Ateşi yakıyorlar. Mancılıkla çekiyorlar. Tam atacakları sırada İbrahim aleyhisselama en hızlı şekilde Cibril aleyhisselam geliyor. Ya İbrahim, Rabbinden bir isteğin var mı? Ne diyor Hazreti İbrahim aleyhisselam? Bak tevhid bu işte. Ey Cibril, benim ne halde olduğumu Rabbim bilir, aramızdan çık. Yani Cibril aleyhisselama dahi ihtiyacım yok. Çünkü beni benden iyi bilen bir Rabbim var diyor. Ateşe atılıyor. Ateş Hazreti İbrahim aleyhisselamı yakmıyor. Balina Yunus aleyhisselamı boğmuyor. Hastalıklar Eyüp aleyhisselamı öldürmüyor. Yani tevhid noktasına ulaştığımızda bizim de hayatımız değişecek ve şekillenecek. Şaşıracağız yani. Çünkü güneş tevhid için. Yani Allah'ı birlemek için. Konuştuğumuz kişiler, sesler Allah'ı birlemek için. Yediğimiz yemekler Allah'ı birlemek için. Sevmemiz, sevilmemiz Allah'ı birlemek için. Allah her noktada kendisini ayan beyan gösteriyor. İşte sebepleri anladığımızda, sebepleri açabilirsek, o perdeyi kaldırabilirsek arkasındaki Yaradan bize zahir olmuş oluyor. O yüzden bizim bütün meselemiz, bütün meselelerin arkasındaki Allah'ı görmek, onun isim ve sıfatının farkına varmak. Ancak şöyle bir durum var. Ateş yakar, su boğar, ilaç iyileştirir, değil mi? Böyle düşünüyoruz. Kaza olursa ölebilir veya sakat kalabiliriz. Ama diğer yandan da her şeyin tek sahibinin Allah olduğunu söylüyoruz. Yani ancak bunları Allah yapabilir diyoruz.
Ateş mecbur mudur ki yaksın? Allah emrederse yakar. İlaç Allah emrederse sana şifa olur. İşte su Allah emrederse seni boğar. Yani Allah'ın emrine bağlı. Senin manevi varlığın, mutlu olman, huzurlu olman, hayatının güzel geçmesi de Allah emrederse olur. Nehyederse olmaz. Şimdi üstadımızın o satır satır yazdığı ve bizi tevhide ulaştırdığı dersine giriş yapalım. Ve orada zaten her şey ayan beyan görülmüş olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Sultan-ı Ezeli'nin memurları vardır. Sultan-ı Ezeli, Ezeli Sultan demek. Öncesine de sonrasına da sultan olan demek. Şimdiye de sultan olan demek. Burayı biraz açacağız, anlayacağız. Kıyas yapalım ki aklımıza yatsın. Ama icraatçıları değillerdir ki saltanat ve rububiyetinde ortak olsunlar. Saltanat ve rububiyetinde ortak olmaları için icraatçı olmaları gerekiyor ve saltanatının içinde bulunmaları gerekiyor. Yani burada Mikail aleyhisselamdan bahsediyor. Cebrail, Azrail aleyhisselamdan bahsediyor. Sebepler dairesinde güneşten, topraktan bahsediyor. Ağaçtan bahsediyor, tavuktan bahsediyor, bal arısından bahsediyor. Biz sebepler dediğimizde aklımıza hem memur olarak melekler gelsin hem de bu sebepler olarak işte güneş, ay, yıldız gibi şeyler aklımıza gelsin ki bu dersi anlayalım. Bak Sultan Ezeli dedi. Demek ki biz bir sultanı baz alarak anlayabiliriz bu meseleyi. Beşer Sultanı'nın memurları var. Yani Beşer Sultanı kim? Bugün Cumhurbaşkanı'nın memurları var.
Arkadaşlar bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyenlerin yüzde doksanı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Özel kalemi var, ne bileyim işte altında danışmanları var. Onun dışında her vilayette, her memlekette, şehirde, ilçede, kasabada adamları var. Ta muhtarlara kadar ulaşıyor. Niye? Orayla ilgili bilgi alıyor. Çünkü o anda orada, orada, orada yani Şanlıurfa'da, İstanbul'da, Ankara'da olamaz. Tek bir merkezden muhtaç olduğundan, aciz olduğundan ne yapar? Diğer illerdeki kişilerden bilgi toplar. Çünkü aciz. Allah aciz mi? Allah şu an neyi düşünüyorum? Sen neyi düşünüyorsun? Sadırlarından neler geçiyor? Bunlara da şahit mi? Bunları da biliyor mu? Tabii ki de biliyor. O yüzden Sultan Ezeli olan Rabbimiz muhtaç olmadığından, aciz ve zayıf olmadığından meleklere ihtiyacı yok. Sebeplere ihtiyacı yok. Ki Allah sebepsiz vermemiş mi? Musa Aleyhisselam'a baktığımızda onun kavmine Allahu Teala gökten bıldırcın, pişmiş bıldırcın eti ve kudret helvası indiriyor. Yani sebep yok. Ya Allah sebeplere bağlı değildir. Allah emrederse olur demiştik ya. Hazreti Meryem Aleyhisselam'ın karnına babasız Hazreti İsa Aleyhisselam'ı yerleştirmemiş mi? Bak sebep yok.
Yani bir erkek gerekiyor ki bir çocuk dünyaya gelsin. Erkek ve bayan yan yana gelecek. Ama erkek yok. Ama Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Allah Hazreti Meryem'in karnında yaratmış. Yani Allah sebeplere bağlı değil ki zaten Allah sebepleri yaratıyor. Sebeplerle iş görüyor diye biz zannediyoruz ki sebepler iş yapıyor. Biz zannediyoruz ki Azrail Aleyhisselam can alıyor. Hayır. Ölüm meleği can alamaz. Onun görevi farklı. İşte bunu bugün anladığımızda anlayacağız ki Allah hiç kimsenin eline bir şey vermemiş ya. Senin eşinin eline de bir şey vermemiş, çocuğun eline de bir şey vermemiş, ağacın eline de bir şey vermemiş, güneşin eline de bir şey vermemiş. Vermemiş ya. Meleklerin eline de bir şey vermemiş. Bizzat kendisi yapıyor. Ama onların farklı görevleri var. Şimdi onlara geçelim. Ne işe yarıyor? Melekler, sebepler ne işe yarıyor? Ancak o memurların vazifesi, bak vazifeleri tanımlanıyor şu an. Dellallıktır ki. Dellallık ne? Tavuğu düşün. Tavuk ne yapıyor? Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak, ötüyor. Dellallık yapıyor. Yani diyor ki ben bu yumurtayı yaratamam. Ben bu yumurtanın dış yüzeyine kireci koyamam. Ben ne yediğimi bilmiyorum. Ne gelse önüme, ne bulsam onu yiyorum. Ama benden yumurta yaratılıyor. Ben bunu yapamam. Ben bu noktada acizim. Demek ki yapan kadir olan bir zat. Demek ki yapan, eğer sen bunu bir rızık olarak alıp kullanıyorsan, tavada yiyorsan ya da haşlıyorsan falan, ki rızık olarak görüyorsun, rızıktır. Rezzak olan Allah. İşte bunun bir tadı var. Ne bileyim işte bir hastalığa iyi geliyor atıyorum. İşte şafi olan, nafi olan Allah diye böyle Allah'ı tanıtıyor. Demek ki sebepler sadece Allah'ı tanıtmak için var bir cihette. Allah'ı tanıtmak için var. Güneşe baktığında güneş Allah'ın Nur isminin ve belki başka isimlerinin sönük bir tecellisi ya. Yani güneşe baktığında Allah'ın o ismi aklına geliyor. Ya işte hayatına baktığında sebepler dairesinde hay olan, muhyi olan Allah akıllara geliyor. Allah kimsenin eline bırakmamış. Bizim vücudumuz bizim elimizde mi ya? Yani biz yemek yedik diye mi hayatta kalıyoruz? Böyle bir şey var mı? Ya da biz birilerine merhamet duyuyoruz. Çok fazla çiğ köfte yediğimiz için mi bunlar oldu? Hayır tabii ki. Allah'ın Rahim ismi, Rahman ismi bizde sergilendi. Allah'ın Hay ismi hayatlı olduğumuzu, Muhyi ismi ya da Kayyum isminin belli bir süre yaşadığımızı bize göstermiş oldu. İşte Allah bu cihette bizim elimize hayatımızı idame ettireceğimiz şekilde bir güç, bir yetki vermemiş. Hayatımız bile onun kontrolünde. Yani sen zannediyorsun ki her şey senin elinde, elinde değil. Ancak o memurların vazifesi, yani Azrail Aleyhisselam'ın vazifesi ne? Ben Azrail Aleyhisselam diyorum. Bu insanlar arasında böyle biliniyor. Ölüm meleği, onun adı Melekül Mevt'tir aslında. Ölüm meleği. Ölüm meleğinin vazifesi can almak değil, öldürmek değil ya, ayet-i kerimede geçiyor. Muhakkak öldüren de dirilten de benim diyor Allah. E tamam, Allah benim diyor ama burada bu meleği kullanıyor. Ona bu görevi vermiş. Allah aciz değil.
Öldürme faaliyetini, diriltme faaliyetini başkasına vermediği gibi öldürme faaliyetini de vermiyor. Diriltme faaliyetini, yani sen annen babanın ürünü müsün? Annene babana mı vermiş? Annen baban defalarca denemiş. Ama bir tanesinde çocuk olmuş. iki yüz elli milyar ihtimalde bir ihtimal sen dünyaya gelmişsin. Yani şimdi onlar bunu ayarlayabilir mi? Annen elini koyup senin kaşını, gözünü, şeklini, şemalini, manevi varlığını çizebilir mi? Yapabilir mi ya? Yapamaz. Demek ki arka planda başka biri var. Sebeplerle Allah iş görüyor. Biz sebeplere bakıp orada takılıyoruz. Sanki o yapmış, sanki o etmiş gibi. Sebepleri kaldır aradan. Zahir olsun yaradan. Demek ki Hazreti Azrail Aleyhisselam'ın görevi öldürmek değil, Allah'ın öldürme fiilinin içinde ruh ortaya çıktığında o ruhu kabzetmek. Yani sanki böyle aklımıza yatsın diye söylüyorum. Ruhumuz ortaya çıktı, o ruhu hemen alıyor, kabzediyor. Ne yapıyor? Bir kutuya koyuyor gibi düşünebilirsin. Çünkü en değerli şeyimiz ruhumuz. Azrail Aleyhisselam'ı Üstad diyor ki bu cihette çok sevdim. Önce ondan korkardım ama bu cihette baktığımda Azrail Aleyhisselam'ı sevdim diyor. Kudretin icraatını ilan ediyorlar. Bak, kudretin icraatı. Yani gücün icraatı. Güç var ki oluyor. Bugün senin trilyonların var, bak gücün var. Gücünle ne yapıyorsun? Her tarafa gidiyorsun, fabrikalar kuruyorsun değil mi? Ya bütün bu kainat Allah'ın Kadir isminin gücünün neticesidir. Öldürmek Allah'ın Kadir isminin neticesidir ya da diriltmek. Bunlar tamamı kudretin icraatını ilan ediyor. Güneş kafasına göre dönmüyor. Kafasına göre gitmiyor. Yani güneşi dahi kontrol ediyor Allah. Güneş kudret isminin bir tecellisidir. Yani sen güneşe baktığında o ateş topunun bir yerden bir yere gittiğini gördüğünde kadir olan Allah diyeceksin. Baktığında işte nur olan Allah diyeceksin. Böyle Allah'ı tanımış olacaksın ki zaten güneşin amacı bu. Sen gitmişsin, güneşlenmişsin. Tarlada bitkiler yeşermiş, biberler pişmiş. Bunu geç. Asıl mesele orada Allah kendini gösteriyor ya. İlla başımıza bir olay geldiğinde Allah diyeceğiz değil. Tefekkür ettiğimizde her şey Allah diyor. Rüzgar Allah diyor. Gökyüzündeki bulutlar Allah diyor. Tavuk Allah diyor. Tavuktan çıkan yumurta Allah diyor. Konuşmalarımız, ses telimiz, burada et parçası bu birbirine çarpıyor ama Allah diyor. İlk başta kim yapmışsa o sahibini bu şekilde alkışlamış oluyor. Ancak o memurların vazifesi bir dellallıktır. Kudretin icraatını ilan ediyorlar, anladık. Veya o memurlar nazır müşahitlerdir ki, nazır müşahitlerdir ki gördükleri evamiri tekviniye karşı yaptıkları itaat ve inkiyat ile istidatlarına göre bir nevi ibadet yapmış olurlar.
İnsanın ibadeti Allahu Ekber ya da işte Ramazan ayında oruç tutmak. Azrail Aleyhisselam'ın ibadeti Allah an be an öldürüyor ve öldürürken de Azrail Aleyhisselam'a diyor ki şahit ol. Azrail Aleyhisselam şahit oluyor ve inkiyat ediyor, boynunu eğiyor ve Allah'a itaat ediyor. Bu da onun ibadeti. Anladınız mı? Güneşin ibadeti işte o ışınları yaymak. Tavuğun ibadeti gel bak bu benden değil, bu kudretin icratıdır demek. Biz böyle baktığımızda anlıyoruz ki ya her şeyi bize veren Allah ya. Ha Musa Aleyhisselam'ın kavmine gökten pişmiş bıldırcın eti indirmiş, ha o tavuğu konuşturmuş. Aynı ya. Bunu anladığında anlıyorsun ki Allah sana yeter. Allah bana yeter diyorsun. Allah her noktada bize yeter. Bütün sıkıntılarımızı gidermeye muktedirdir. Güneşi çeviren senin sıkıntını mı gidermeyecek? Senin sesini işitmiyor. Öyle mi düşünüyorsun? Yanlış kardeşim. Karıncanın sesini işitiyor ve ona rızkını veriyor. Senin nasıl sesini işitmez? Senin sesini işitiyor. Sende başka noktalar var. Belki tevhide çıkamamışsın. Seni tokatlıyor ki tevhide çık diye. Demek esbab ancak ve ancak kudretin izzetini, rububiyetin haşmetini ishar için vaz edilmiş bir takım vasıtalardır. Esbab, sebepler, memurlar ne işe yarıyormuş? Bir, kudretin izzetini. İki, rububiyetin haşmetini ne yapıyorlar? Bir takım önünü kapatmış oluyorlar. Anlıyoruz ki sebepler, melekler ve diğer sebepler kudretin izzetini ve rububiyetin haşmetini korumak için bir takım vasıta olarak yaratılmışlar. Yani kudretin izzeti, sen bugün gittin tarlaya ekinini ektin, ondan sonra doğru düzgün sulamadın ya da gübresini vermedin ya da her şeyi dört dörtlük yaptın, bekledin. Dedin ki yüzde seksen verim alırım, yüzde on verim yaptı o tarla ve sen dedin ki ben şu an borcun içine düştüm. yüzde doksan yapmış olsaydı kâra geçecektim. En azından yüzde elli olsaydı fifty fifty geçecekti. Ama ne oldu? yüzde on oldu, zarar ettim. Kimden biliyorsun? Ya işte çocuğa demiştim bak gece sulama, suladı. Ya işte aldığımız bu yılki gübre var ya bir işe yaramadı ya. Falanca yerden almıştık geçen sene iyiydi. Sen ne yaptın? Kudrete gidemedin. Sebeplerde boğuldun. Ya da şunu görmüş olsaydın düşünsene. Yine olmadı yüzde on verim. Bu ne ya? Allah işini yapmıyor mu ya? Niye bana vermiyor? Ben ona ne yapmışım? Bak direkt Allah'a çıkabilirdin. Sebepler olduğu için sen nereye başvurdun? Sebeplere başvurdun. Sebeplerde boğuldun. Burada kudretin izzetini muhafaza ettin. Rububiyetin haşmetini de yine ne yapmış oldu bu sebepler? Kapatmış oldu. Ya kan ve fışkı aynı yerden geçiyor ama bir bakıyorsun ondan süt çıkıyor. Ya kanın geçtiği bir yerden süt nasıl yaratılabilir? İneğe sorsan yapamaz. Hangi üniversite bunu yapabiliyor? Yapamıyorlar.
O sütü bakıyorsun ot yedi süt çıktı. Bakıyorsun saman yedi süt çıktı. İşte burada da bir haşmet var. Rububiyetin haşmeti. Bizlerin yapamayacağı ancak Allah'ın yapabileceği bir icraat. Rububiyetin haşmetini ne yaptı sebepler? Kapatmış oldu. İşte biz böyle ilimle gittiğimizde aa Allah yaptı. Aa Allah yapıyor. Gün içinde başına gelen olayların hepsini Allah yapıyor ki. Sen bunların bazılarını hak ediyorsun, bazılarını da Allah hak ettiğin halde üstünden kaldırıyor. Ayet-i kerimede öyle söylüyor. Başınıza gelen musibetler ellerinizle yaptıklarının sonucudur. Oysa Allah birçoğunu da affeder. Demek affetmeseydi helak olmuş gitmiştik. Yoksa kudretin aciz ve ihtiyacı için muavenet eden yardımcı değillerdir. Az önce de söyledik ya, melekler ya da sebepler Allah'ın acziyeti olmadığından, ihtiyacı olmadığından ona yardım eden yardımcılar değillerdir. Beşer sultanlarının memurları ise sultanların ihtiyaç ve acizlerini def için tayinlerine zaruret hasıl olan yardımcı ve ortaklarıdır. Arkadaşlar bunları ben açıklıyorum. Bunlar çok kıymetli bilgiler. Bunları not alarak devam ederseniz hayatınız değişir. Hayatları değiştirirsiniz. Gerçekten ben bu dersleri ilk almaya başladığımda hayatım değişti. Sonra çevremdeki insanların hayatı değişmeye başladı. Hatta kendi olayımı size anlatayım. Benim babam biraz sol görüşlü bir adamdı. Çok böyle namazı, ibadetle işi olmazdı. Ben bu derslerden sonra hayatım değişince evde konuşmaya başladım. Sonra babama da aksetti. Babam değişti. Tarikata bağlandı. Beş vakit namazını camide kılmaya başladı. Ve babam işte son beş yılını böyle geçirdi. Son bir buçuk yılda kanser teşhisi konuldu. Babam böyle eriye eriye aslında günahlarını vere vere o dünyanın yüklerinden kurtuldu ve kanser hastası olarak bu dünyaya gözlerini yumdu. Ama ahirette gözlerini açtı elhamdülillah. Böyle bir olay geçti hayatımdan ki hala birçok kardeşimize bu noktalarda değmeye çalışıyoruz. Az önce söyledim ya, beşer sultanları muhtaç olduğundan, Allah muhtaç olmadığından. Bunu anlamamız lazım. Binaenaleyh Allah'ın memurlarıyla insanın memurları arasında münasebet yoktur. Yalnız gafil ve cahil olanlar hadiselerde ve vukuattaki hikmetleri, güzellikleri göremediklerinden. Şimdi öldürmek güzel mi? Sana güzel gelmez ki. Ölümden sonrasını bilsen güzel ya. Hazreti Yusuf aleyhisselam elini açıyor. Diyor ki Allah'ım beni Müslüman olarak öldür ve beni Müslümanlarla birlikte haşreyle. Demek ki ölümün arkasını görmüş. Üstad öyle söylüyor. Kamil insanlar ölüm gelmeden ölmek istemişler. Niye? Sonsuzu görmüşler. Ama benle senin gibi adamlar sonsuzu göremediğinden, gafil ve cahil olduğumuzdan, gafil gaflette olduğumuzdan, Allah'tan habersiz yaşadığımızdan, cahil de bu olayların ilmi boyutunu araştırmadığımızdan, yani ilim elde etmediğimizden olaylara ölmek kötü bir şey olarak bakıyoruz. Değil. Hastalık kötü bir şey. Ya değil ya. Hastalık bir insanın tasaffi etmesi için, temizlenmesi için, günahlardan kurtulması için iyi bir şey ya.
Ölüm kötü bir şey değil. Ben burada on yıl, yirmi yıl, yüz yıl yaşadım diyelim. Sonra ya çürüdüm gittim işte, gittikçe boynum büküldü, belim büküldü. Kendi ihtiyaçlarımı göremez oldum. Artık hayat bana lezzet değil, zulmet olmaya başladı. Gitmem gerekiyor. Bir bakıyorsun Allahu Teala hikmeti gereği seni bu dünyadan alıyor. Sonsuz aleme, belki de cennet yurtlarına götürmüş oluyor. Tabii cehenneme gidersek yandık, orası başka. Onu da görmek, onu da anlamak lazım. Biz zaten ilim cihetinde gidiyoruz. İşte Üstad diyor ki yalnız gafil ve cahil olanlar hadiselerde ve vukuattaki hikmetleri, güzellikleri göremediklerinden Cenab-ı Hak'tan şekva ve şikayetlere başlarlar. Allah'a şikayet ederler ve Allah'a şikayet ederler. İşte o şekva ve şikayetlerin hedefini değiştirmek için esbab vaz edilmiştir. Bak sebeplerin üçüncü cihetini anladık. Sebepler niye var? Direkt Allah'a hakaretler gitmesin, insanlar sebeplerde boğulsun diye. O yüzden var. Onların şikayetlerini ve şekvalarının hedefini değiştirmiş olduk. Çünkü kusur onlardan çıkıyor. Onların kabiliyetsizliğinden ileri geliyor. Tarla, az önceki örnek gibi tarlaya ektin, tarlaya suç buldun. Ya su çok geldi, ya işte ne bileyim yağmur çok yağdırıldı, yok kuraklık oldu. Bak Allah'a çıkamıyorsun. Allah vermedi ya. Ya Allah vermedi diyemiyorsun. Ya da biraz daha böyle kendi hayatımızdan bahsedelim. Çok koşturdun o kızın peşinde ya da o kız o adamın peşinde koşturdu. Evlenmek istiyorlar, hayatlarını birleştirmek istiyorlar. Koşturdu, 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 olmadı. Ya Allah vermedi diyemiyor. Ben orada onu yapmasaydım, şunu demeseydim, şu sözü kullanmasaydım. Ya Allah vermedi ya. Allah nasıl ki deniyorlar, ediyorlar, tüp bebek şu bu. O karı kocaya çocuk vermiyor ya. Ya Allah vermedi diyemiyorsun. Diyorsun ki kadında kusur var, adamda kusur var. Ya kusur sendedir, bakış açındadır. Allah vermedi ya. Hikmeti gereği vermiyor. İşte bu hakaretler, bu sözler Allah bana vermedi dememek için. Çünkü cahil insanlar direkt Allah'a hakaret edemesin diye, gafil insanlar aynı zamanda Allah'a direkt çıkamasın diye bu sebepleri Allahu Teala ne yapmış? Önüne koymuş ki insanlar ona gitsin, Allah'a gidemesin. Ama zaten bunun hakikatini anladık ya biz. Anladıktan sonra perdeyi aralıyoruz, arkasına geçiyoruz ya, maverasına geçiyoruz ya. Orada zaten sen teslim oluyorsun. Meseleyi anladıktan sonra geçmen seni teslim eder. Zaten amacımız da bu, Allah'a teslim olmak. Meseleyi anlamadan Azrail Aleyhisselam can aldı desen Azrail Aleyhisselam'a belki de köpürürsün, belki de hakaretler edersin. Ki zaten Üstad onu bu meseleyle taçlandırmış ve bitirmiş. Bu sırra bir misali latif örnek, güzel bir örnek. Suretinde bir temsili manevi rivayet ediliyor ki Hazreti Azrail Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a demiş ki kabz-ı ervah vazifesinde, ruhları kabz etme, kutuya koyma vazifesinde senin ibadın, senin kulların benden şekva edecekler. Benden küsecekler. Değil mi? Yani Azrail Aleyhisselam babamın canını aldı. Duydun mu böyle bir şey ya? Yok.
Babam trafik kazasında vefat etti. Babam kanserliydi, vefat etti. Babam terastan düştü, vefat etti. Babam bir anda işte öksürmeye başladı. Yemek borusuna işte bilmem ne kaçmış. Bak kimse demiyor ki Azrail aleyhisselam babamın canını aldı. Ama hakikatte Azrail aleyhisselam dahi babamızın canını alamaz. Canını alan Allah'tır. Ruhunu kabzeden ve bunu bir ibadet olarak yapan Azrail aleyhisselamdır. Cenab-ı Hak lisan-ı hikmetle ona demiş ki seninle ibadımın, kullarımın ortasında musibetler, hastalıklar perdesini bırakacağım. Azrail aleyhisselamla bizim aramızda musibetler ve hastalıklar perdesini bırakacağım. Ta şekvaları onlara gidip küsmesinler. Yani sana küsmesinler. Senden önce önünde perdeler var. Bak çok ilginç ya. Azrail aleyhisselamın önünde perdeler var. Hangi perde? Musibet perdesi, hastalık perdesi. Nasıl öldü baban? Ya işte bu musibetten dolayı, şu hastalıktan dolayı. Kimse demiyor ki Azrail aleyhisselam babamın ruhunu kabzetti. Ya da kimse biraz daha ileri gidip demiyor ki Allah babamın canını aldı. Üzücü olur değil mi? Düşünsene küçük bir çocuğa diyorsun ki baban öldü ya, babanı öldüren Allah. O zaman çocuk ne yapar? Yaralanır. Allah'ı tanımak istemez. Allah'ı böyle korkunç bir şey olarak düşünür. Ama gafleti gitse, ilimle cehaleti gitse, Allah'ı tanısa, aa ölmek güzel bir şey ya diyecek. Ölecek ve cennete gidecek. Buradan sonsuz bir yere gidecek. Çünkü burası otobüs bekler gibi durakta beklediğimiz bir yer. Bunun farkına varacak. Şimdi bak ne oldu? Allahu Teala hikmet diliyle dedi ki ey Azrail, senin önünde musibetler ve hastalıklar var. Evet, nasıl ki hastalıklar perdedir. Ecelde tevehhüm olunan fenalıklara mercidirler. Ecelde ortaya çıkan, vehmimize dokunan korkunç şeyler. Paramparça oldu öldü. Arabanın altında kaldı. Elektrik çarptı. Kupkuru oldu öldü. Bizim görüntümüz bu. Biz bunu görüyoruz değil mi? Ve korkuyoruz. Ürperiyoruz. Tevehhüm olunan fenalıklara mercidirler o hastalıklar ve musibetler. Ve kabz-ı ervahta hakiki olarak hikmet ve güzellik Hazreti Azrail Aleyhisselam'ın vazifesine mütealliktir. Onun vazifesine bağlıdır. Öyle de Hazreti Azrail Aleyhisselam da bir perdedir. Allah Allah. İlim cihetine gidiyorsun, hastalıkları, musibetleri aşıyorsun, Azrail Aleyhisselam'ı görüyorsun, teslim oluyorsun. Sonra biraz daha deştiğinde, girdiğinde, aa muhakkak öldüren de dirilten de Allah değil miydi? Evet, o zaman Azrail Aleyhisselam da Allah'ın rububiyetine, haşmetine nedir? Bir perdedir. Kudretine bir perdedir. Yoksa herkes anında iman eder. Her, Allah öldürdü, Allahu Ekber. Herkes böyle olur.
Zaten bu ilim, Kur'an-ı Kerim'in ilmi, Kur'an-ı Kerim'den süzülen bu gibi ilimler bizi biraz daha çok ona yakınlaştırıyor ki tam teslim olabilelim. Yani namazda tam teslim olmanın sırrı Allah'ı birlemek. Bütün her yerde, hayatımızın her alanında Allah'ı birlemek. Kabz-ı ervahta zahiren merhametsiz görünen ve rahmetin kemaline münasip düşmeyen bazı halata merci olmak için o memuriyete bir nazır ve kudret-i ilahiyeye bir perdedir. Azrail aleyhisselam perdedir ve nazırdır. Bir memur cihetiyle bakmıştık ya, nezaret ediyor, görüyor ve inkiyat ediyor ve ibadeti oluyor. Azrail aleyhisselamın ibadeti de bu olmuş oluyor. Demek ki Allahu Teala önünde perdeler yaratmış. Biz o perdelerde boğuluyoruz. Perdelerden kurtulduğumuzda Allah'ı görüyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz. Elimde şu an bir bardak olsa, onun o köşesinden böyle tutmuşum. Ama bardak burada. Tabii ben bunu bir peçete yardımıyla tutmuşum. Şimdi benim elim görünmüyor, peçete görünüyor. Diyebilir misin ki bu bardağı hareket ettiren peçetedir? O zaman peçeteden şunu beklersin, hayat beklersin en azından. Hayat olsun ki bu olsun. Sonra perdeyi bir kaldırıyorsun, yani peçeteyi. Aa, bir el var. Hayatlı bir el var. Bir de şunu da anlayalım ki tam kafamıza otursun. Bakın bu elim şurası. Sebep, sebepler. Bu sebep tek başına bir iş yapmaz. Bu sebebi kopardık mesela, masanın üstüne bıraktık. Ne birine tokat atabilir, ne bir eşyayı kaldırabilir, ne bir kaşığı kaldırabilir, yemek yiyebilir vesaire. Bu el tek başına iş yapmaz ama bir vücuda bağlı olduğundan bak vücudun sonucunda bir iş yapıyor. Değil mi? Bizim vücudumuz geçici bir vücut. Burası da bir perde. Yani el gibi ben kendim ya da kızım, eşim herhangi bir şey de bir perde. Nasıl ki ben bu elin çalışmasında hayatlı bir vücut aradım. O zaman bu vücudun arkasında da vacib bir vücudu aramam gerekiyor. Bak perdeleri kaldırdıkça aslında sen de bir perdesin. Sen de bir aynasın. Kimi gösteriyorsun? Ayna kendisinden ziyade onda yansıyanı gösterir. Bende ne yansıyor? Basir, semi, hay, muhyi. Zaten tevhid budur. Bütün meselelerden Allah'a çıkmaktır. Evet. İzzet ve azamet ister ki esbab, sebepler perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Aklımızın nazarında sebepler perdedarı desti kudret ola. Allah'ın kudret eli ola aklın nazarında. Demek ki biz sebepleri gördüğümüzde Allah'ın kudretli olarak bakacağız. O sebep tavuk ya, ona baktığımızda onda iş gören Allah. Bak şimdi sen o tavuktan çekindin. O ağaca baktığımızda onda iş gören, meyveyi yaratan Allah. O küçücük ip gibi olan dalları gördüğünde, o kocaman karpuzları, kavunları gördüğünde onlarda iş yapan Allah. Aklın nazarında bu olacak. Sebeplere baktığında kudret eli, yani Allah'ın bizzat gücünün yettiği ve sonucunda ortaya çıkan her şey. Böyle bakmamız gerekiyor.
Tevhid ve celal ister ki esbab ellerini çeksinler, tesiri hakikidir. Karpuz tesiri hakiki, bal tesiri hakiki, yumurta tesiri hakiki, indirilen yağmurlar tesiri hakiki. Tesiri hakikiyi Allah sebeplerin eline vermiyor. Diyor ki ben bizzat yapıyorum diyor. Tevhid ve celal bunu istiyor. Yani şöyle düşünün, her şeye gücü yeten biri olsa, hani biraz örnek yapalım kafamızda. Bu adamın karşısında duramazsın. Dünya birleşse bu adamı deviremez. Yani her şeye gücü yetiyor bu adamın. Güneşe, aya, yıldıza sen ne yaparsın? Önünde diz çökersin sadece. Bunu yaparsın. İşte o adamı çıkar. Teşbihatı olmaz, Allah'ı koy. Her şeye gücü yeten bir zat var. Ve onu gördüğünde ona teslim ol. Bütün sebeplerin arkasında müsebbebül esbab var. Sebeplerin hakiki yaratıcısı var. O yüzden sen kendine bir sebep cihetiyle baktığında vacib-i vücudu bulursun. Eline sebep cihetiyle baktığında kendi vücudunu bulduğun gibi. İnşallah sonraki bölümlerde görüşürüz. Belki bu ders biraz uzun oldu. Biz normalde bu dersi iki hafta ve herhalde altı yedi saat işliyoruz. Hızlı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Hakkınızı helal edin. Yine anlamadığınız bir yer, bir nokta olursa açıklama kısmına, yorum kısmına yazın ve WhatsApp üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Tamamen Allah rızası için bu dersi kardeşlerimiz size anlatıyor olacaklar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Sizler de Mavera'nın İstanbul'da, Şanlıurfa'da, hatta sosyal medyada yapmış olduğu, yapacağı hizmetlere, insanların imanına ulaşma davasına gerek maddi, gerek manevi noktalarda destek vermek isterseniz aşağıdaki iletişim numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Cenab-ı Hak ebeden razı olsun sizlerden.